İnşallah bir de bakarsınız bir günde bitirirsiniz. Ben bazı bir günde hemen bitiriyorum. Diyor ki şu kapıdan girecek ilk kişi cennet ehlindendir diyor. Demiyor adı şudur. Gizem veriyor yani. Bütün insanlar bakıyoruz diyor. Bir de bir zat geldi diyor. Sa'd ibn Ebi Vakkas. Sol elinde takunyaları almış. Ayakkabınızı sağ elle taşımayın. Sünnet ayakkabı neyle taşınacak? Sol. Sol eline takunyaları almış diyor. Sakalından abdest kurumamış damlaları var. Girdi diyor. Ertesi gün yine şu kapıdan ilk giren cennet ehlindendir diyor. Baktım diyor. Yine aynı zat. Aynı şekilde. Sol elinde ayakkabısı. Sakalı ıslak. 3 gün diyor. Aynı buyurdu, aynı zat girdi diyor. Amr ibn As, Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr Hazretleri çok uyanıktı. Diyor ki ben diyor bu zatın neden cennet ehli olduğunu anlamam lazım dedi. Kararı verdim dedi ben. Nasıl kontrol edeceğim ben bu adamın dedi. Adam camide namaz kılıyor gidiyor evine, ben bunu evde görmem lazım dedi şimdi. Ne yapayım dedi. Amca dedi. Babamla kavga ettim. Yalan söylüyor, uydurdu. İşte burada hile-i şeriyeye de biraz müsaade çıkıyor. İlim öğrenmek için caiz. Dedi ki amca dedi babamla kavga ettim, yemin ettim dedi eve gitmeyeceğime dedi. Biraz sende kalabilir miyim? 3 gün yeminim var dedi. Kal evladım dedi. 3 gece bundan yattım diyor. Aynı odada. O zaman böyle bizim gibi misafir odası ikinci katta değil tabii. Daracık ev. 3 gecedir bekliyorum diyor. Bakalım ne yapacak? Siz ne zannediyorsunuz şimdi? Sabaha kadar uyumadı zannediyorsunuz. Değil mi? He? Sabaha kadar uyanmadı diyor. 3 gece teheccüd kılmadı diyor. Hadi bakalım şimdi. Aşere-i mübeşşerede. Yahu diyor, yalnız diyor dikkatimi çeken, yatakta sağına soluna dönerken mutlaka zikirle dönüyor diyor. Ya la ilahe illallah, ya subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billah. Gece dönüşlerinde diyor, uykudan insan dönerken uyanıyor. Siz uyanıyor musunuz? Yok hoca biz yastığa yarım metre kala uyuyoruz, yataktan düşünce uyanıyoruz diyorsunuz ama benim gibi ağrınız olursa iki omuzumda öyle ağrı var ki, Behçet hastalığı vurmuş, her sağıma dönerken uyandırıyorlar beni, her soluma dönerken uyandırıyorlar beni. Sizin gibi bir kere uyuyamıyorum. Her gece. Omuzlarım tamamen mafsallarım burada kalıyor. Şimdi tabii uyandırsınlar. Uyandırmanın öyle demek ki tam uyuyacaktım, uyandırıyorlar işte. Diyor bir de diyor dikkatimi çeken sabah namazına kalkıyor. Sabah namazına kalkarken Allahu Ekber diye tekbirle kalkıyor diyor. 3 gece.
Neyse diyor, artık 3 günüm doldu diyor. Dedim ki efendim 3 gece benim doğruyu söyleyelim, ben babamla kavga mavga etmedim. Yemin de etmedim. Resulullah buyurdu ki cennet ehlinden bizattır. Ben de onun için geldim, sizin amelinizi kontrol edeyim dedim ama pek de bir şey de görmedim. Fakat sizin durumunuz nedir? Evladım dedi, benim ibadetim senin bu gördüğündür. Başka bir ibadetim de yok dedi. Öyle mi dedi? Ben dedi biraz azımsadım ama kainatın efendisi böyle buyurduğuna göre siz cennet ehli olmayı hak etmişsiniz. Öyle diyor, çıktı. Bakayım size şeyinde bulursam kaynağını. Çıktı diyor. Giderken diyor beni çağırdı. Gel evladım gel diyor. 28 nolu 141. sayfa. Kaynakları burada yazıyor. Kaç tane kaynak? Hep sahih. Kütüb-ü Sitte. Evladım, seni Resulullah'ın buyurduğu dereceye yükselten nedir diye sordum diyor. Dedi ki diyor, benim durumum senin gördüğünden ibaret. Tam giderken çağırdı. Gel evladım gel. Benim durumum senin gördüğünden ibaret ama ancak benim içimde bir Müslümana karşı kin yoktur. Resulullah buyurdu ki ben her gece yatarım, bir Müslümana kin ve nefretle yatmam. Bu benim sünnetimdir. Sünnetimi yaşayan bendendir, dönen benden değildir. Siz yatarken kaç kişiyle düşmanınız var? Sabah olsun şu herife göstereceğim. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. O şöyle dedi, bu böyle dedi, şu şunu yedi. Sizin... Ben elhamdülillah ben kinden biraz kurtuldum. Bayağı kurtuldum. Bende de eskiden vardı, ben de cadı kazanı gibi bir adamım yani. Elhamdülillah şu anda iyiyim ben. Ben şu anda iyiyim abi. Hiçbir Müslümana kin tutmuyorum. Benim aleyhime de konuşsa helal, hepsi helal. Adam geliyor, hoca ne var? Hakkını helal et. Anlıyorum benim aleyhime neler uydurduğunu tabii. Helal olsun. Sormuyorum ne dedin, ne yedin diye. Helal olsun, hepsi helal olsun. Resulullah'ın ümmeti olmak şartıyla helal olsun, hepsine helal olsun. Benimle uğraştıkları kadar kimseyle uğraşmıyor. Ama Resulullah'ın ümmeti olmak şartıyla tabii. Yani kin tutmayacaksın. Bak ne diyor? Ben yatarken hiçbir Müslümana kinim yoktur. Keza Allah'ın bir Müslümana verdiği hiçbir hayır, nimet, iyilik, zenginlik, imkana da kıskançlık beslemem diyor. İşte. Amca dedi, Abdullah bin Amr dedi ki, seni bu dereceye ulaştıran şey bizim becereceğimiz şey değil. Teheccüdü kılan çok olur. 5000'i 50.000 çeken de çok olur. Ama bir Müslümana kin beslemeyen ve bir Müslümanı kıskanmayan ihvan, kardeş az olur. Bir olur, iki olur. İlla ki ibadet çokluğunu siz fazla namaz, fazla oruç zannetmeyin. İşte böyle ibadetler de var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Mizanda en ağır gelecek amel güzel ahlaktır.